Türkiye'de alışılmışın dışında yeni bir müze açıldı. Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi olan Müzeverse ziyaretçileri Antik Mısır'ın eşsiz dünyasına götürüyor.
Giza piramidinden Sfenkslere. Antik Mısır'ın gizemli dünyasından kralların büyülü yaşantısına. dört bin beş yüz yıllık Mısır tarihine ışık tutan Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzeverse, sanatseverlere kapılarını açtı.
Açılış içeriğimizin adı Piramitlere Yolculuk. Ziyaretçilerimiz dört bin beş yüz yıl önce getiriyoruz. Firavunlarla, eski Tanrı, Mısır'ın tanrılarla buluşabiliriz. Gözlük takıp üç yüz altmış derecedeyiz ve yürüyoruz film içerisinde. Ses geliyor, görüntü geliyor. Grup, sosyal, kolektif bir deneyim olduğu için duygu paylaşıyoruz. Bu çok önemli bizim için, çok önemli bir nokta. Ve kırk beş dakika boyunca sekiz yüz elli metrekarede yürüyorsunuz kaşif olarak.
Teknoloji, tarih ve sanatı bir araya getiren piramitlere yolculuk, Antik Mısır'ın keşfi gösterimiyle ziyaretçiler tarihin önemli alanlarını yürüyerek interaktif bir keşfe çıkıyor.
Öncelikle Müzeverse'te sizi eğlencenin geleceğini deneyimleye davet ediyoruz. Nasıl başladı, çok ödül kazanan ve yedi ülkede faaliyet gösteren sanal gerçeklik şirket Excurio işbirliği ile böyle bir yepyeni teknoloji Türkiye'ye getiriyoruz. Türk şirketimiz V R Future ile böyle bir yepyeni teknoloji hakkında ve bu yepyeni sanat biçimini hakkında farkındalık yaratmak için böyle bir sanal gerçeklik müze Türkiye'ye getirmeye karar verdik.
Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzeverse, Unique İstanbul'da ziyaret edilebilir.